Dayı.
Prenses koş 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 koş. Hoppa, gel bakalım buraya. Günaydın. Sen bana bir şey söylemek istiyorsun. Söyle bakayım ne oldu?
Ada ablam gelmeyecek mi?
Ada ablan artık gelmeyecek Elif'ciğim. Dün konuşmuştuk ya.
Tamam.
Benim işe gitmem lazım dayıcığım. Dayıya bir şans öpücüğü yok mu bakayım? Asıyorsun yüzünü burada. Oh buradan da. Ben dünyanın en şanslı dayısıyım biliyor musun? Oh be! Hadi bakalım kahvaltını yap, tamam mı prenses? Günaydın.
Günaydın.
Yes.
Ada! Odama gel hemen.
Buyurun Bora Bey.
Konuş.
Ha, ben dosyaları aldım, alfabetik sıraya göre hepsini böyle dizdim. Dizdim. Gömlekleriniz de kuru temizlemeye gitti, gelecek inşallah.
Ne dosyasından ne gömleğinden bahsediyorsun bana Ada? Restorandan bahsediyorum sana. Dün gece ne yapmaya çalışıyordun orada? Söyle. Ne yapmaya çalışıyordun?
Ha restoran.
Restoran.
Restoran biz açtık, acıkmıştık Tuğçe Hanım'la. Gittik yemek yemeye. Aa, sonra bir baktık ki tesadüfen siz oradasınız. Aa dedik, şaşırdık biz de öyle oldu.
Ada.
Bora Bey.
Doğru düzgün anlat şunu. 5 dakikan var. Dinliyorum. Hadi.
Heh, tamam şöyle oldu, şöyle oldu Bora Bey. Şimdi ben şirketteydim, Tuğçe Hanım da şirketteydi. Biz karşılaştık, merhaba dedim, merhaba dedim, ne haber? İyi dedim ya, senden ne haber falan derken böyle bir şakalaşmalar oldu, el kol şeyleri oldu. Ondan sonra bir gördüm, aa dedim, bir baktım. Dudaklarında bir ruj. Dedim ki bu nereden, bu nedir böyle dedim falan. Kaç dakikam kaldı?
3.
3 daha varmış. Dedim ki bu nereden? Dedi ki şuradaki kozmetikçide. O kozmetik nerede, nerede dedik, yanında baktık restoran. Restorana girdik dedik ki aa dedik, acıkmıştık.
Tamam sus. Ada tamam.
Midemiz belimize yapışmış.
Ada. Tamam. Allah ne dil vermiş arkadaş. Efendim Suha Bey. Aa, bugün müydü o? Tamam. Tamam ben geliyorum hemen. Tamam. Tamam Suha Bey. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz orada. Hoşça kalın.
Kim o? Nereye?
Şimdi benim acilen çıkmam lazım. Çok önemli bir toplantım var. Geldiğimde bana mantıklı bir açıklama yapmazsan olacakları sen düşün.
Ben gelmiyor muyum?
Gelmiyorsun. Çekil önümden.
Tamam, buyurun. Yandın Ada, yandın. Vallahi yandın. Bugün son günün. Belli.
Şimdi ben susacağım. Sen konuşacaksın. Tamam mı? Evet. Anlat. Dinliyorum.
Bora Beyciğim, anlatmıştım zaten. Yani ekstra şu an anlatacak bir şeyim yok. Bu, olan bu. Yani biz acıkmıştık, açtık. Tuğçe Hanım'la gittik restorana, bir baktık ki aa, siz oradasınız. Allah'ın işi işte, bir baktık oradasınız. Fulya Hanım'ın da şöyle oldu. Benim damarıma bastı. O Fulya benim damarıma bastı. Beni sinir etti. Benim tepemin tasını attırdı. Ben o yüzden böyle deli kuvveti geldi. Ondan öyle oldu. Ben yani ayıp oldu tabii ama yapacak bir şey yok artık. Olan oldu.
Hepsi tesadüftü yani, öyle mi?
Evet.
Tesadüfen o mekana geldiniz. Sen Fulya'nın üzerine atladın, Fulya'ya rezil olduk. Restorana, restorandaki insanlara, restoranın sahibine hepsine rezil olduk. Ama hiçbiri kasti değildi. Hepsi ufak bir delilikti. Öyle mi? Bu mu? Bu mu senin cevabın Ada? Senin cevabın bu mu Ada? Evet. Bu. Eyvallah.
Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey orada nasıl göründüğünün farkındayım. Ama ortada yemin ederim büyük bir yanlış anlaşılma var Bora Bey. Hem ben deli değilim. Deli değilim ben. Ben örnek olarak verdim. Misalen diyorum yani. Bora Bey.
Tamam Ada. Yorma kendini. Deliymişsin, değilmişsin, akıllıymışsın, yanlış anlaşılmaymış, uçmaymış, kaçmaymış benim umurumda değil, tamam mı? Çünkü ben seninle ne yapacağıma karar verdim.
Aa!
Hayır, hayır. Bora Bey telefonunuz. Telefonunuz çalıyor Bora Bey, açın. Önemli olabilir. Telefonunuza bakın bence. Bırakın onu.
Efendim anne.
Efendim teyze. Elif evden kaçtı.
Ne?
Ada, Elif burada. Kaçıp bize gelmiş.
Ne?
Elif evden kaçmış.
He ya bizdeymiş.
Ne?
Vallahi. Teyze hoş.
Kuzum.
Ada abla.
Elif. Hoş geldin.
Çok özledim seni.
Ay bu tişört benim tişörtüm. Çok yakışmış sana. Senin olsun bu, sen giy bunu.
Bana bir izin verir misin? Prensesim gel. Gel bir tanem gel. İyi misin bir tanem? İyi bakalım. Elifçiğim bir tanem sen niye böyle yapıyorsun? Bak hepimizi ne kadar çok korkuttuğunun farkında mısın?
Ben bamya yedim dayı.
Bamya mı yedin? Bamya mı yedi baba?
Evet.
Ada ablam yapmış, çok güzel. Akşam birlikte yiyelim. Nergis teyze börek de yapacakmış, öyle dedi.
Evet, mantarlı hem de.
Size afiyet olsun. Biz müsaadenizi isteyelim. Biz zaten yeterince kaldık. Hadi kalkalım. Hadi dayıcığım.
Kıyafetlerim kurumadı daha.
Hallederiz dayıcığım. Hadi kalkalım artık. Hadi geç oldu. Hadi.
Ben burada kalabilir miyim dayı?
Olmaz Elifçiğim. Hadi gidiyoruz.
Kalmak isterse kalabilir. Sorun yok.
Hayır dedim Ada. Hayır.
O zaman biz Ada kızımızı bize davet edebilir miyiz? İzin verirseniz tabii.
Ne? Ne? Gerçekten ne oluyor baba? Yani nereden çıktı bu şimdi?
Nergis teyze ne olur.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.